Merhabalar, ben beslenme ve diyetetik 2. sınıf öğrencisi Mine Armağan. Bugün sizlere üniversiteli sporcu öğrencilerin beslenme destek ürünleri kullanım durumu hakkındaki makaleyi sunacağım. Sporcular yüksek performansa ulaşmak için kendilerini baskı altında hissetmektedirler. Bu yüzden performanslarını maksimum düzeye çıkarmak ve müsabakalarda kendilerine yardımcı olabilmesi için besin takviyesine yönelmektedirler. Doğru beslenme bilgisi ve yeterli besin öğesi alımının atletik performansı arttırmada önemli rolü olduğu kabul edilmektedir. Çok sayıda sporcu besin destek ürünlerini bu maksatla kullanmaktadır. Literatürdeki çalışmalar incelendiğinde ise sporcuların genel olarak sağlıklı kalabilmek, enerjiyi artırabilmek, immün sistemi desteklemek, atletik performans, dayanıklılığın arttırılması, yüksek antrenman yüküyle baş edebilme, toparlanmayı maksimize edebilme gibi gerekçelerden dolayı besin destek ürünü kullandıkları ya da kullanmanın gerekli olduğunu düşündükleri saptanmıştır. Besin destek ürünleri ticari olarak mevcut olan, normal diyete ek olarak tüketilen ya da diyeti desteklenmesi beklenen vitamin, mineral, bitkisel ekstrat, amino asit ya da diğer besin bileşenlerini içeren ürünler olarak tanımlanmakta. Yapılan çalışmalarda sporcular arasında besin takviyesi kullanım oranı %32 ile 99 olduğu ve prevalansın yaş, cinsiyet, spor branşı, sezon ve coğrafyaya göre değişmekte olduğu bildirilmekte. Petrosci ve arkadaşları yaptıkları çalışmada sporcuların %78'inin destek ürün kullanımının başarı için vazgeçilmez olmadığını düşünmelerine rağmen yine bu sporcuların %48'inin besin destek ürünü kullandığını bildirmekte. Başka bir çalışmada futbolcuların %50'den fazlasının protein takviyesinin kas gelişimi ve büyümesi için gerekli olduğuna inandıklarını saptamıştır. Fiziksel performans ve ağrıya toleransı artırmak için kullanılan ergojenik yardım ürünleri arasında en popüler olanları sporcu içecekleri, mineraller, kafein, koenzim Q10 ve karnitindir. Sporcu performansını artırmak için birçok ürün olmasına rağmen çok azının güvenliliği ve etkinliği kanıtlanmıştır. Bu çalışmanın amacı üniversitemizdeki profesyonel sporcuların beslenme alışkanlıklarını tespit etmek, besin destek ürünü kullanım durumlarını, varsa kullanılan ürünlerin neler olduğunu belirlemek, kullanım amaçlarını ve besin takviyesi kullanımına yönlendiren kaynağın neler olduğunu araştırmaktır. Çalışma 2017-2018 yılları arasında İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencisi olan ve çeşitli spor dallarında profesyonel olarak oynayan toplam 45 sporcunun katılımıyla yapılmıştır. Katılımcılara literatür doğrultusunda araştırmacılar tarafından geliştirilen anket uygulanmıştır. Anket kapsamında sporcuların demografik bilgileri, besin takviyesi kullanım durumu, besin takviyesini kimlerin önerdiği sorgulanmıştır. Elde edilen verileri değerlendirmek için ise SPSS istatistik paket programı kullanılmıştır.
Bulguları incelediğimizde çalışmaya katılan sporcuların %51'i erkek, %49'u kadındır. Katılımcıların ilgilendikleri spor dallarına göre %51'inin diğer seçenekleri arasında yer alan branşlarda, %13'ünün ise voleybol branşında yer aldığı görülmektedir. Sporculara beslenmeye ayırmış olduğunuz aylık bütçe ne kadar diye sorulduğunda %11'i 100 TL altında, %62'si 100 ila 500 TL arasında, %20'si 500 ila 1000 TL arasından, %6'sı ise 1000 TL ve üzeri bütçe ayırdıklarını belirtmişlerdir. Sporcuların beslenme alışkanlıkları incelendiğinde %55'i günde 3 ana öğün, %44'ünün ise günde 2 ara öğün yaptığı görülmektedir. Bireylerin %82'si öğün atlarken %44'ünün öğlen öğününü atladıkları, %30'unun ise en çok kahvaltı öğününü atladıkları görülmektedir. Sporcuların ara öğünlerinde tüketmiş oldukları besinler incelendiğinde süt, ayran, kola, gazoz, çay, su, meyve suyu, kahve, bisküvi, cips, kraker, çikolata, dondurma, kek tükettikleri görülmektedir. Sporcuların beslenme destek ürünleri kullanım durumları ve sıklıklarına bakıldığında %71'inin besin destek ürünü kullanmadığı, %28'in ise besin destek ürünü kullandığı görülmekte. Sporcular besin destek ürünü olarak amino asit, karbonhidrat barları, sporcu içeceği, kreatin, kafein, vitamin ve kilo aldırıcı tozlar kullandıklarını belirtmişlerdir. Kullanım sıklığı ise bazen olarak belirtilmiştir. Besin destek ürünü kullanan sporcuların %13'ünün antrenör, %6'sının arkadaş, %4'ünün hekim, %4'ünün ise diğer sağlık çalışanlarının önerileri doğrultusunda bu ürünleri tercih ettikleri ortaya çıkmıştır. Sporcuların %11'i 1 ila 3 ay, %11'i 3 ila 6 ay, %6'sı ise 6 ay ve daha uzun süre beslenme destek ürünü kullanmaktadır. Sporcuların %84'ü kullandıkları beslenme destek ürününün yararını gördüklerini bildirirken herhangi bir yan etki tanımlayan kişi olmamıştır. Sporcuların %84'ü beslenme destek ürünleri için aylık 100 ila 500 TL arasında giderlerinin olduğunu da bildirmişlerdir. Genel olarak sporcuların güçlü olmak ve performanslarını arttırmak için besin destek ürünlerini kullandıklarını belirtmişlerdir. Dengeli beslenme genç sporcuların sadece fiziksel gelişmelerini değil, antrenman ve yarışlardaki sonuçlarını da etkilemekte. Sporcular için beslenmenin temel amacı artmış enerji ihtiyacını ve besin öğesi gereksinimlerini karşılayarak fiziksel yüklenmeye adaptasyonunu maksimize edebilmektir. Sporcuların yeterli ve dengeli beslenmesi de özellikle performans sporcularında daha önemli.
Enerji gereksinimin karşılanması performans için son derece önemli olup enerji alımı antrenman, antrenmanın türü ve maç saatine göre ayarlanmalıdır. Yüksek enerji gereksinimi sporcuların beslenmesinde ana ve ara öğünlere dağıtılarak karşılanmalı. Bu noktada da sporcularda ana ve ara öğün sayısı oldukça önemli. Yarar ve arkadaşları yapmış olduğu çalışmada sporcuların %56'sının 3 öğün, %37'sinin 4 öğünü üzeri, %6'sının ise 2 öğün yemek yemediği saptanmış. Bir başka çalışmada ise sporcuların ana ve ara öğünlerine ilişkin tutumlara bakıldığında %91'inin öğün atlamadan sabah, öğle, akşam yemeği yediği, %67'sinin ise ara öğün tükettiği belirlenmiştir. Sporcuların en az bir ara öğün yapıyor olmaları olumlu bir beslenme alışkanlığı olarak yorumlanmıştır. Değişik spor dallarındaki sporcuların beslenme alışkanlıklarının sorgulandığı çalışmalarda ara öğünlerde tüketilen besinler şu şekildedir. Meyve, kuru yemiş, Nescafe, simit, poğaça, sandviç, tatlı. Ama sporcuların %26'sı meyve suyu ve gazlı içecekleri, %44'ü kuru yemişleri, %15'i ise meyveyi daha çok tüketirler. Sporcuların %40 ila 100'ü besin takviyesi kullanmakta. Sporcunun besin öğesi yetersizliği olmadığı sürece takviyeler performansı iyileştirmez. Aksine sağlık ve performans üzerine olumsuz etkiler de yapar. Yapılan bir çalışmada sporcuların %97'si spor kariyerinin bir döneminde besin takviyesi kullandığını belirtmişlerdir. Profesyonel sporcular arasında en popüler besin destek ürünleri protein, sporcu içecekleri, multivitaminler ve karbonhidrat takviyeleri olarak belirlenmiştir. Besin destek ürünü kullanımına yönlendirilen kaynakların sorgulandığı bir çalışmada sporcular diyetisyenleri en güvenilir bilgi kaynağı olarak gösterirken çoğu çalışmada sporcular bilgi kaynağı olarak koçlarını, kondisyonerlerini göstermektedir. Sonuç olarak İstanbul Aydın Üniversitesi'nde eğitim gören çeşitli branşlardaki sporcuların beslenme alışkanlıkları ve besin takviyesi kullanımlarının belirlenmesi amacıyla yürütülen 23 erkek 22 kadın olmak üzere toplam 45 sporcu ile yapılan çalışmada %55'inin günde 3 ana öğün, %44'ünün günde 2 ara öğün yaptığı görülmekte. Sporcuların çoğunun öğün atladıkları tespit edilmiştir. Öğle yemeği en çok atlanan öğün olup kahvaltı öğünü bunu takip etmektedir. Ara öğün tercihi olarak kahve ve çikolata tüketimi çok daha fazla, meyve ve kuru yemiş tercihinin ise düşük olduğu görülmektedir. Sporcuların genel olarak besin destek ürünü kullanmadığını, az oranda besin destek ürünü kullandığı görülmekte. Ürün kullanım önerisi en fazla antrenör tarafından yapılmaktadır.
Sporcu beslenmesinde özellikle performansı arttırmak ve güçlü olmak için kişilerin ergojenik destek yüksek oranda faydalanmaya çalıştıkları ancak profesyonel bir destek almadıkları görülmüştür. Bilinçsiz bir şekilde kullanılan destekten beklenen yararlar göz ardı edilerek asıl oluşabilecek beslenme probleminin dikkatle incelenmesi gerekmektedir. Ayrıca kontrolsüz tüketilen besinlerin kullanımına sınırlandırılma getirilmelidir. Spor yapan kişilerin yasaklı madde içeren ve doping ajanı ile kontaminasyon riski olan ergojenik diyet destekler hakkında bilgilendirilmeleri, diyetlerinin değerlendirilmesi, danışmanlık araçlarının geliştirilmesi ve uygulanması, beslenme bilimi uzmanlarının rolünü, varlığını arttırmak gerekmektedir. Antrenörler ve spor eğitmenleri bu desteklerin kullanımında tavsiyeden kaçınmalı, sporcular profesyonel yaklaşımlar almaya teşvik edilmelidir. Sporcuların beslenme ve beslenme destek tüketimi konusunda uzmanlar tarafından eğitilmesi, seminerlere katılması, sağlığın öneminin geliştirilmesi ve bilgi düzeyinin artırılması gerektiği sonucuna varılmıştır. Kaynaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.